Merhabalar. Geometri kısmıyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıda 16 eş bölmeye ayrılmış dairesel bir çark var. 1'den 16'ya kadar numara vermişler. Bir oyun var arkadaşlar. Çarkı ilk olarak Aleyna çeviriyor. Çark durunca gösterge hangi sayıyı gösteriyorsa Aleyna'nın puanı o sayı oluyor. Hamra Aleyna'nın puanını gösteren yerden itibaren çarkı çeviriyor. Çark durunca gösterdiği sayı Hamra'nın puanı oluyor. Gösterge 13 sayısını gösterdiği anda Aleyna bu çarkı pozitif yönde 1240 derece çeviriyor. 1240 arkadaşlar. 1240'ı 360'a bölelim çünkü bu 360'ta bir tekrar ediyor. Şurada bölüvereyim ben. 1240'ı 360'a bölersem 3 kere olsa 1080. 160 derece ilerleyeceğim arkadaşlar. 160 derece hangi tarafa doğru ilerleyecek şimdi bu çark? Ne diyor bir bakalım tekrar. Pozitif yönde. Şimdi pozitif yön normalde arkadaşlar saat yönünün tersi olacak. Saat yönünün tersine doğru ilerlerse o zaman bu sayılar buraya gelmiş olacak. Yani şöyle dönüyor ya sonuç olarak bu. Yani ben bu tarafa doğru sayacağım. 160 derece gideceğim. Ama 160 derece neye denk geliyor onu bilmiyorum. Burada kaç tane sayı var? 16. 360'ı 16'ya bölersem normalde 360 bu 4 olsaydı 90, 94'e böldüm 22,5. Yani 160 ise 22,5 22,5 gidip sayacağım arkadaşlar. 22,5'dan 160 kaç kere gitsin? 7 kere gitse 22,5'da şurada 7'yi çarpı versem denk geliyor. Evet. 7 kere götüreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuralara bir yere geliyor arkadaşlar. Yani Aleyna 4 alıyor. Sonra negatif yönde 1580. Diğer çocuk çeviriyor. 1580'i de 360'a böleceğim arkadaşlar. 360'a bölersem 4 kere desem 1440, çıkarırsam 140. 140 derece ancak bu sefer pozitif yönde ilerlediği için arkadaşlar sayılar yani bu tarafa doğru gidecek. Ancak sayılar şöyle gelmiş olacak. Yani ben bu tarafa doğru sayacağım. Burada bir yerdeydim. 140 dediği için 6 tane gitsem oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuralarda bir yerde olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Hamra'da 14 alıyor. 14, 4 daha 18. Bir esas ölçü sorusu sormaya çalışmışlar arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde çözdük. Evet. Bakalım bir ne diyor. 32. sorumuz. Şöyle az daha kaydıralım. Yukarıdaki şekil 1'de duvara ve yeryüzüne dayalı AO eşittir 2OB. Hemen ben bunlara bir sayı vereyim arkadaşlar. Sayı versem bir sorun olmaz. AOB. Şuraya 1 dedim. Şu 2 arkadaşlar. Bu 1'e 2 ise o zaman şu kök 5. Şöyle az daha kaydırsam daha rahat edeceğim. 1'e 2 tamam diyor. Başka ne diyor? A, A üssü A üssü O. Yani şurası birbirine eşitmiş olan bunlar 1, 1. Bu zaten 1'di. Bu da 1 oldu. Çünkü burası kök 5 olacak. Tamamdır. Nereyi soruyor? Tanjant AC A üssü. Şurayı soruyor arkadaşlar. Şurayı soruyor yani. İş tersten döndüm. Tamamdır bakın. Şurası A olsun da şurası Y, şurası X olsun. Şimdi bu açıları nerede kullanacaksınız hocam derseniz.
Şöyle yazacağım. X eşittir y artı a. Ama bana a'yı soruyor. A'yı yalnız bırakırsam a eşittir x eksi y. Buradan da arkadaşlar tanjant a yazacaksam ben ne olacak bu? Tanjant x eksi y. Bu da arkadaşlar artık toplam farktan açacağız. Tanjant x eksi y nasıl yazılır? Tan x eksi tan y bölü 1 artı tan x çarpı tan y. Tan x'e bakalım arkadaşlar birlikte. Karşısındaki komşusunda 1 var, yani 2. Tanjant y'ye bakalım. Karşısında 1 var, komşusundaki var. 1 bölü 2. 1 artı 2 çarpı 1 bölü 2, şunlar gidiyor. Paydası 2 yaptı. 2 eksi 1 bölü 2 3 bölü 2. 3 bölü 2. 3 bölü 2 2'ye bölersek arkadaşlar birinci kesri aynen yazarız. İkinci kesri ters çevirip çarparız ve 3 bölü 4'ü elde ederiz. Şu ikisinin toplamı şu açıyı veriyor arkadaşlar. Evet, bunda ne yapalım? Sin kare x'i bu tarafa atmaya karar verdim arkadaşlar. Bakın ne oluyor? Cos kare x eksi sin kare x artı cos 2x eşittir sin 2x. Cos kare eksi sin kare x'in ben zaten cos 2x olduğunu biliyorum. Bir tane de burada var. 2 cos 2x yaptım. Sin 2x. Her tarafı cos 2x'e böleyim. Şunlar gitti. Tanjant 2x eşittir 2. Şimdi tanjant 2x 2 ise arkadaşlar şöyle yapacağız hemen. Çizmeye gerek var mıydı acaba? Tanjant 2x 2 dedim. 2'ye 1. Şurası kök 5. Şöyle çizdiğimi düşünün. Kök 5 x ve şurası da x arkadaşlar. Neyi soruyor şimdi bu? Tanjant x. Tanjant x arkadaşlar nedir? Bizim hesabımıza göre en küçük x açısının tanjant. Kök 5 kök 5 uzattım. Tamamdır. Tanjant x o zaman ne çıktı arkadaşlar? Karşı bölü komşu yapacağım. Tamamdır. Açıları yanlış çizmedim değil mi? Buraya 2x dedim. Tanjant 2x'i ne bulmuş oldum ben? 2 bulmuş oldum. Karşı bölü komşudan 2. X x dedim kök 5. Tanjant x de buradan 2 bölü 1 artı kök 5 çıktı arkadaşlar. Neden böyle bir sıkıntı oldu ona bakalım. Şıklarda tam tersi var bizim bulduğumuzun. Tamamdır. Bu şekilden neden çıkmadı bilmiyorum. Bir de şuradan şöyle bir yönteme gideceğim. Burada bir işlem hatası yaptım herhalde. Yok, işlem hatası yapmadım arkadaşlar. 1 eksi kök 5 ile genişletirsem 1 gelir onlardan. Çarparsam 2 eksi 2 kök 5 bölü 1 eksi 5'ten, yani burası eksi 4 yaptı. Her tarafı eksi 4'e bölersem ya da öyle yapmayayım. Eksiden kurtulmak için ters çeviririm. 2 kök 5 eksi 2 bölü 4. Yukarı 2 parantezinde alırsam arkadaşlar. 2 parantezinde kök 5 eksi 1 bölü 4 sadeleşir. Kök 5 eksi 1 bölü 2 çıkar. Yok biz böyle bulmak istemiyoruz diyorsanız arkadaşlar. Şekilli yapmak istemiyorum diyorsanız tanjant 2x'ten ikinci yolu göstereyim. Tanjant 2x şöyle yazılmaz mı arkadaşlar? 2 tan x 1 eksi tan kare x eşittir 2. Buradan da tanjant x'e gidebiliriz arkadaşlar. Onu da nasıl yaparız? Bir içler dışlar yapalım. 2 tanjant x eşittir 2 eksi tan kare x. Tanjant x'e a dediğimi düşünün arkadaşlar. 2a eşittir 2 eksi a kare. Bu tarafa attım. A kare artı 2a eksi 2 eşittir 0. Bakayım şöyle bir. Şurada bir 2 olacakmış. O zaman işlem hatam var mı? 2. Evet, şu ne olmuş olacak? 2 a kare olacak. Şöyle oldu. Tamamdır. Hepsini 2'ye böldüm arkadaşlar. A kare artı a eksi 1 eşittir 0. Buradan çarpanlar ayrılmıyor. O zaman delta'yı bulurum. Bu yöntem daha uzunmuş. Benimki daha kısaymış bu arada. Delta eşittir neydi? B kare eksi 4AC. Yani 1 eksi 4 tane eksi 1 artı oldular. 5 oldu. Deltası bu. Kökler neydi arkadaşlar? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. Bu yöntem bence biraz daha uzun. Buradan da arkadaşlar eksi b'si ne bunun? Eksi 1 artı eksi kök 5 bölü 2. Bir tanesi eksi 1 eksi kök 5 bölü 2. Bir tanesi eksi 1 artı kök 5 bölü 2. Bu arkadaşlar geniş açı olur. Çünkü negatif bir şey tanjant. Tanjantın pozitif olduğu birinci bölgede olur. En küçük açı olur. O yüzden bunu seçtim. Benim şu şekil 2x xx taktiği bence daha iyi oldu arkadaşlar. Öyle çözebiliriz. Evet. 34. soruda ne diyor bakalım. Şöyle yapsak daha mı iyi? Evet. Şimdi bir kere arkadaşlar açıortay olduğu için 6'ya 8 varsa ben buraya 3'e 4 yazdım. Çünkü toplamları 7 yapacak ve bununla orantılı olacaklar. Bu bunun yarısı, bu bunun yarısı. Sonrasında devam edersem 3 olan yer neresi arkadaşlar? Bakayım bir. A, B üssü diyorlar. Şurası zaten 4. Şurası tamam. Sonrasında şurası. Paylaştırdıkları yer neresi arkadaşlar? Şöyle ters döndürdükleri yer. Şurası mı olmuş oluyor? Burası 3 olmuş oluyor. Tamamdır. Bunu bunun üstüne denk getirdi bunlar. O zaman burası 1 oluyor. Çünkü 4'e 4 denk getiriyor. Bir bakayım şöyle bir mantık hatam olmasın. Evet. Şurası arkadaşlar yok. Şöyle 3'e 1 var. Şuradan şurası arkadaşlar zaten 6 demişlerdi bize. Ama dikkatli bakarsanız şunlar aynı açılar. O zaman burada ikizkenar var. Ben şu küçük yere x dersem şu AD uzunluğuna da 6 artı x diyorum. AC'nin 8 olduğunu bildiğim için şuraya da 2 eksi x diyorum. Dikkat arkadaşlar. Şunlar ikizkenar üçgen oluyor. Şurası 3. Şuraya 1 kalıyor arkadaşlar. Çünkü NC'nin tamamı 4'tü. Ben az önce buraya 4 yazmışım. Burası 4 değil. Şöyle 4 arkadaşlar. Sonrasında ikizkenar var. Şurası 3 birim. Şurası 1 birim. Buraya x dersem tamamı A üssü de 6 artı x. O zaman AD de 6 artı x. AC'nin tamamı 8 olsun diye buraya 2 eksi x yazdım. DBC üçgeninin DB üssü C üçgeni de 2 eksi x artı x artı 1 oluyor. Bunlar gidiyor. 2 1 daha 3 çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Evet.
35. soruyu alırken <laughs> zorlandım şuradan. Evet, 35. soruda şunu diyor arkadaşlar. 3, 4 var. Dikkatli bakın arkadaşlar. Burası 3'e 4 ise o zaman burası 3A ise burası A'dır. Tamamı 4A. Burada 1'e 2 oranı var. Burası 2A ise burası da 2A'dır. Peki bunun ne işe yarayacak arkadaşlar? LC buradaki K. LCK ile DCB üçgeninin benzerlik oranı 3 bölü 4. Alan oranı nasıl bulunuyordu? Benzerlik oranının karesi yani 9 bölü 16. Demek ki LCK yani şurası 9A ise bu üçgenin tamamı 16A olacak. Şuraya pembe yere 7A kaldı. Aynı mantıkla 2A'ya 4A yani 1 bölü 2 oranı var. Bunun da karesi 1 bölü 4 olacak. Tamamı 16A'ydı. Şuraya 4A vereyim. Şuraya 12A vereyim. Bakın 4'e 16 yani 1 bölü 4 yine sağlanmış oldu. Pembe 38'di. 12'ye daha 19'a 38 ise A'sı 2'ydi arkadaşlar. Neyi soruyor? Hepsini soruyor. 16A, 16A'da burası 32. 32 çarpı 2'den 64'ü bulmuş olduk arkadaşlar. Şu paylaştırma önemli. Evet, 36. soruda bakalım ne diyor? Şekildeki bir saatte akrep 4 santim, yelkovan 5 santim uzunluğunda. Saat 3'ten 3.30'a kadar geçen yarım saatlik sürede yelkovanın ucunun üzerinden geçtiği yayın uzunluğunun akrebin ucuna kaç santim fazla? Tamam. Arkadaşlar 3.30 o zaman şu şöyle geliyor. 180 derece alıyor. Yani 180 çarpı 360 çarpı 2 çarpı pi çarpı bunun r'si kaç? 5. Bu zaten 1 bölü 2 gidiyor. Arkadaşlar yelkovan 5 pi. Şimdi akrep bulacağız. Peki 1 saat 3.30 olduğunda akrep nereye gelir arkadaşlar? Tam tur atsaydı 4'e gelecekti. Doğru mudur? O zaman 3.30 olduğunda tam ortasına gelmesi lazım. Mantıken. Peki 3 ile 4 arasında kaç derece vardır? Tamamı 360 ise 30 derece var. Yarısı 15 derece. Yani 15 derecelik bir yay arıyorum. 2 pi 4. Çünkü bunun yarıçapı 4 demiştim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çarpayım mı? 15 kere 2 30, 30 kere 4 120. 120 pi bölü 360 pi bölü 3 çıktı. Fark da 5 pi eksi pi bölü 3'ten 15, 14 pi bölü 3. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar yelkovan ne kadar gidiyorsa akrep 12'de bir oranına gider. 180 derece gittiyse 180'i 12'ye bölerseniz 15 derece oranında gitmiş dersiniz. Tamam. Bu da bir taktiktir. Evet. 37. soru. Dik koordinat düzleminde 10 adet eş kareden oluşan bir geometri şekli veriyor. Bu şeklin alanını iki eş parça ayıran orijinden geçen doğru hangisinden geçer? Arkadaşlar eşit bölmesi için şöyle bir çiziyorum önce, bir görün sizde. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ve şu son 2'yi yarım yarım paylaştırdım. Yani 1, 1 paylaştırdım mantıken arkadaşlar. Nereden geçiyor peki bu doğru? 2'ye 1'den. Doğruyu tekrar çiziyorum. 0'a 0, 2'ye 1'den geçen bir doğru. Eğimini bulurum. Eğimi y'ler farkı 1, x'ler farkı 2. Eğim 1 bölü 2 ve 0'dan geçen, 0 0'dan geçen arkadaşımız nasıl yazılır?
Y eşittir x bölü 2 diye mi yazılır arkadaşlar? Bir bakayım. X 2 dedim. Tamamdır. Eğimi 1 bölü 2 değil mi? 1, 2. Evet. Y eşittir x bölü 2 arkadaşlar bu doğrumuz. Hangisi sağlar? 6 yazınca 3 olacak, gitti. Eksi 4 yazınca olmadı. Eksi 8 yazınca eksi 4 olacak. Bu oluyor arkadaşlar. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Ya da şey diyebilirdiniz. Apsisi ordinatının 2 katı olan nokta. 38. soru biraz görsel bir soru arkadaşlar. Dik koordinat sisteminin ikinci bölgesinde bulunan dikdörtgenin oklarla gösterilen yolculuğuna bakacağız. Dönüşümler var. Neler yapılmıştır? Arkadaşlar bakın bakalım. ADBC'yi bir de ne yapmışlar? Azıcık ileri gitmişler arkadaşlar. Şekil falan değişmemiş. Bir kere bir öteleme olacak. Şöyle şuraya mı yazsam? Bir öteleme. 2. 2'ye bakıyorum arkadaşlar. Şekil dönmüş mü? Dönmüş gördüğünüz gibi. Döndürme. 3'e bakıyorum. 3'te arkadaşlar ne yapmışlar? Öteleme. 4'te bakın arkadaşlar. Y eksenine göre yansıma var arkadaşlar. 4'te yansıma. 5'te arkadaşlar yine öteleme var. 1, 3, 5 öteleme olacak. 1, 3, 5 öteleme. Şunlar gitti. Döndürme. 4 yansıma. Şu yansıma şu değil. O zaman cevabımız Edirne. Evet. 39. sorumuza bakalım. Ne diyor? Öncelikle arkadaşlar şurada bir merkez oluşturalım. Merkez oluşturuyorsam şu arkadaşın adı R, şu arkadaşın adı R-3. Yani benim Pisagor'um şu oldu. Yani daha doğrusu dik üçgenim şu oldu. R, R-3, 3 kök 3. İsterseniz Pisagor'dan bulursunuz ya da isterseniz işin içinde 3 kök 3 varsa arkadaşlar bir denersiniz. Mesela 6 versem şöyle bir deniyorum tamamen. 6, 3, 3 kök 3. Bakalım oluyor mu? Evet. Burası 30, 3, 6, burası 60, 3 kök 3. Hepsi sağlıyor. Demek ki merkezim benim şurası 3 birim. Yani benim şu an merkezim eksi 3'e 0 arkadaşlar. Diyor ki 2 birim sağa eksi 1 oldu. 1 birim aşağıya eksi 1 oldu. Eksi 1 birden geçen ve yarıçapımız 6 olan bir şey. Nasıl yazılır? X artı 1'in karesi artı y artı 1'in karesi eşittir 36. Bursa'da varmış zaten. Boşuna yazdım. Direkt işaretleyebilirmişim. Evet. Geçen denemede <laughs> 40 kolay dedim diye bir arkadaşınız gülmüş. Evet, bu soru da bence diğerlerinden kolay. Bakalım. Aşağıda taban daireleri silindirin taban dairesine eş ve yüksekleri eşit iki adet dik dairesel koni var. Arkadaşlar şuradan şuraya H diyeyim. Buradan burası da H. Şu konilerden birinin hacmini bulalım. 1 bölü 3 pi r kare h. Doğru mudur? Ötekisi de öyle, yani 2 bölü 3 pi r kare h. Silindirle koninin hacmi de pardon, yarıçaplar aynı olduğu için sorun yok. Bu koniler. Şimdi bir de silindir bulalım.
Silindir de neydi? Pi r kare h. Ama burada h değil de artık 2h, çünkü 2h demiş oldum. Bu da 2 pi r kare h. Diyor ki silindirde konilerin arasında kalan. Bundan bunu çıkarıyorum. Pi r kare h'ları yazmasam da bence olur. Çünkü aynı birim zaten. O zaman boşluk diyelim. Boşluk eşittir 2 eksi 2 bölü 3 yani 4 bölü 3. Sonrasında diyor ki kalan bölgenin hacminin silindire oranı, yani 4 bölü 3 bölü silindirin hacmi de 2 bulmuştum. 2 pi r kare h, pi r kare h'ları sildim. Buradan da 4 bölü 3 bölü 2, 2 bölü 3 elde edilmiş oldu. Ters çevirdim, 1 bölü tamamdır. Cevabımız bu oldu arkadaşlar. Hadi bir değerlendirelim denememizi. Evet, birinci soru pek sınav tarzı değil ama sormuşlar. 2 sınav tarzı, 3 sınav tarzı. Şöyle bakıyorum. 5 buna benzer basit bir mantık sorusu gelebilir. 7 güzeldi. 8 sınav tarzında. 9 sınav tarzında. Ben bunu çözerken şu eksi 6'dan geçmeyecek arkadaşlar. Şöyle yukarıdan getirecektim. Şöyle göstereyim. Yani çözerken öyle çözmüştüm de yani şöyle olsa da oluyor. Bir şey değişmiyor. Onu anlatmaya çalışmıştım. Bir şey değişmedi orada. Yani kesmeye de bilir eksi 6'yı. Tamamdır. Şöyle bakalım. 13, 14 ve çok öyle farklı değil. Yani biraz da daha önceki çözdüğüm sorulara benziyor diye düşünüyorum. 17 tarzında gelebilir dizilerden. Şöyle bakıyorum. Mesela 21 normal sizin çözdüklerinizden daha kolay bir soru arkadaşlar. 23 belki gelebilir. 22 çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. 24, 25, 26 daha önce çözdüklerimizden yine. İntegral soruları bence o kadar zor değildi arkadaşlar. Daha zorlarını çözüyorsunuz siz. 30 sınav tarzında. Geometride zor bir şey var mıydı? Hemen bakıyorum. Çıkmış sınav sorusuna benzeyen sorularımız vardı. Şöyle bir daha çevireyim. Bence geometrisi bu sefer o kadar zor değildi arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. 10. denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.